Vay Niloya ve Hafsanur, ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Bu sesler de ne?
Civciv bize.
Civciv sesi mi? Hani neredeler?
Ağacın dibindeler.
Aa, buradalarmış tatlı tatlı bunlar. Bunları kim aldı ya?
Annem de ona çıkamadı.
Ay ne kadar tatlıymış bunlar, ne kadar tatlıymış. Neler veriyorsun peki sen? Nasıl besliyorsun bunu?
Yemek veriyorum. Bir de su veriyorum.
Evet, burada bulgur var ve suyu var. Of of, bu simsiyah, o da kahverengi. Peki bunların bir ismi var mı?
Evet bak. Bak. Bu minnoş, bu da çakmak.
Minoş ve Çakmak mı?
Evet.
Ne kadar tatlı isimlermiş bunlar böyle. Sevebiliyor muyuz peki bunları?
Evet, cebine bulunur. Ama elime almak yok.
Ama elimize almak yok değil mi?
Evet.
Neden peki elimize almıyoruz?
Çünkü dikulus. Böyle kocaman zaman çok acıyor.
Canları acır değil mi?
Böyle bayıyor. Bayıyor.
Civciv diye bağırıyorlar mı cik cik diye?
Evet.
Siz bağırıyor musunuz tatlışlar?
Ne böyle otur bakalım bu böyle.
Bakalım ne yapacaklar?
Ne yapalım?
Hadi bunları gözlemleyelim. Ha, Niloya güzel yere oturmuşsun.
Ne? Bunu oturdu.
Niloya'nın yeri güzel. Hadi bakalım ki şimdi bunları gizleyelim bakalım ne yapacaklar? Bakalım ne yapacaklar bunlar? Aa, bu uykucu galiba ya.
Evet okuyacağım.
Bu minnoş muydu, çakmak mıydı?
Minnoş minnoş.
Bu minnoş.
Minnoş.
Minnoş uyukluyor ya. Bu minnoşun ismini acaba uykucu diye mi değiştirsek biz? Uykucu. Uykucu. Uyanma vakti. Hadi. Bu saatte uyunmaz. Çakmak ne yapıyormuş bakalım? Aa, çakmak da temizleniyor.
Evet çıkmakta temiz. Böyle bir sohbet ucuna atlama çok temiz oluyor. Evet.
Ay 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 tatlışlar bunlar, tatlışlar. Gel bakalım, elimizden yemek yiyorlar mı acaba? Ama elimizde yemek yok ki. Gelmezler. <laughs> Biraz daha, biraz daha büyüsünler bunlar. O zaman böyle yemekleri böyle elimize alırız. Böyle çağırırız. Minnoş, minnoş, çakmak, çakmak dersek yanımıza gelirler biliyor musun?
Evet biliyorum.
Bizim sözümüzü dinler bunlar. Ama önce alışmaları lazım. Yavaş yavaş alıştıralım. Piş, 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 piş. Piş, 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 piş.
Bundan bunu yapalım.
Peki başka, başka evcil hayvan alacak mısın?
Tabii.
Ördek mesela. Ördek istiyor musun ördek?
Evet ördek canım da civciv. İki şaşı anlıyor.
Civciv istiyordun ama civcivlerini aldın. Sırada ördek var.
Evet. Ördek de
Ördek ne zaman? Ördek de bayramdan sonra alabiliriz değil mi?
Evet.
Ördekler suyun içinde yüzüyorlar, bir de çok tatlı olurlar değil mi?
Evet.
Pış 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 pış.
Bunlar yüzmüyor.
Yok, bunlar suyun içinde yüzemezler.
Evet. Bakın böyle tüyleri var.
Aynen öyle. Bunlar peki uçabilirler mi?
Yok.
Uçamazlar mı?
Civcivler ya.
Peki ama bunların kanatları var. Neden uçamıyorlar?
Ama bunlar küçük ya. Bu böyle ee, ne diyor?
Küçük, küçük oldukları için mi? Ne diyorduk? Bunlar küçük civciv. Yani bunlar kuş olmadığı için uçamazlar mı?
Evet, uçamazsınlar.
Aa, maalesef Minnoş ve e, neydi? Çakmak mıydı?
Evet.
Minnoş ve Çakmak. Siz uçamıyorsunuz. Kanatlarınız var ama uçamazsınız siz.
Evet, küçüktük ya. Hı?
Evet.
Ne ne
Tatlış bunlar, tatlış, tatlış bunlar, tatlış.
acaba? Bana bana
Ne kadar tatlış bunlar. Hadi. Su da içiyor mu peki bunlar su?
Evet,
Hiç içmediler daha. Neden içmiyorlar?
İç bakalım.
Hadi iç. Su iç tatlış. Ama susama. Aha içiyor. Dur dokunma. Dokunma, su içiyor. Hadi bakalım Minnoş. Minnoş çok susamamış galiba. O yüzden az su içti.
Ana.
Niloya üstünü kirletmişsin ya.
Evet.
<laughs> Toprağa oturursan üstünü kirletirsin tabii.
Ama
Evet arkadaşlar, bu tatlışlar bizim yeni bebeklerimiz.
böyle örtü getireceğim. Örtü getireceğim ben örtü.
Bu çirkin ördek yavrusu, çirkin ördek yavrusu bu. Tipe bak tipe. Tipe bak, bu da uykucu. Güneşi gördü, mışıl mışıl uyuyor bu uykucu. Kardeş bunlar. Hafsanur, nereye gittin ya? Nereye gittin? Karton mu getirdin?
Evet, kaldım getirdim.
Ne yapacaksın kartonu?
Nilo bile çamurlu ya.
Ha, kartonu toprağın üstüne koyacaksın.
Çamur.
Nilo'yu da üstüne. Aferin, sen çok akıllı bir kızsın ya. Sen çok akıllı bir kızsın Hafsanur. Biliyor musun bunu? Biliyorum. Bakalım tatlışlar ne yapıyorlarmış? Hey, Çakmak, Minnoş, ne yapıyorsun? Bak bak, bu hep sürekli yemek arıyor. Bu da sürekli biraz uyuyor. Bunun uykusu gelmiş galiba. Çok mu yoruldu yoksa bu? Ha?
Anam.
Ana ne oldu? Ne ana?
Bak böyle ittirdik bunu. Tamam, iç yemekini iç.
Aa öyle hani dokunmuyorduk öyle. Canı acırdı hani.
Unuttun mu?
Ama elime için almış ya.
Ha, aşağı mı düşecekti? O yüzden mi? Yardım mı ettin ona?
Ellemek. Kızım biraz daha gidiyor dedi. Go go.
Popişime kim dokundu? Kim dokundu popişime? Dokunmayın popişime.
Kim dokundu bu işine? Kim dokundu? Bir de bunun dokundu. Bunu dokundu.
Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Biraz uy- uyan, biraz uyan, hadi bakalım. Sürekli uyuyorsun. Bu kadar uyuma. Niloya. Niloya. Arkadaşların nerede senin ya? Pepe nerede Pepe? Nerede Hafsanur?
Bir de uykucuda kalktı, yemek yemeye gitti. Sonra da ben kar bulmuştum.
Sonra?
Anneye gitmiştim. Sonra da ben mahalleye gitmiştim. Ağladım hep. Sonra da burada bizim de mahalleye gittiler. Abisi de gelmişti.
Evet.
Hmm, bak ne varmış da mahallede.
Tospik.
Babası da varmıştı. Babası da.
Allah Allah.
Babası da varmıştı.
Peki bunun...
Üçümüz gelmiştik.
Evet.
Sonra da annesini de bulduk. Sonra da bir e, çocuk almaya gitmiştik. Sonra da eve geldik.
Evet.
Dalı da Pepe Lilo. Sonra da babacına dalı da bir de dalı diyor.
Evet.
Ama
Yapma ya. Neler neler olmuş ya. Peki bunun Tospik'i nerede? Tospik.
bunu mu?
Evet. Tospik diye arkadaşı yok muydu?
Yoktu.
Allah Allah. Nasıl yoktu? Vardı vardı.
Yoktu yoktu.
Tospik yok muydu ya? Niloya sen söyle.
Evet.
Tospik'i yoksa hayvanat bahçesine mi götürdünüz? He? Nereye götürdünüz Tospik'i?
Topisi eve bıraktık.
Ha? Su içiyor, su içiyor. Şşş, ses çıkarma.
Tamam.
İç bakalım.
Eve bırakmıştık eve.
İç bakalım suyunu.
Tamam ben bu da şey ya.
İç bakalım tatlı şey. Tatlı şey, tatlı şey. Yaramazlar bunlar, yaramaz.
Evet bu da var burada.
Çok yaramaz bunlar. Sen bunları hep böyle anlat, tamam mı? Uslu durun çocuklar. Benim sözümü dinleyin. Aa, öpücük de verdin. Ne kadar şanslı bunlar, ne kadar şanslı. Ne kadar şanslı bu tospikler, tontikler. E o zaman Hafsanur, bu tarz videoların daha çok gelmesi için çocuklar kanalımıza abone olsunlar, değil mi?
Evet, abone olsunlar bir de cipsimin işine ezilerden.
Ve evet çocuklar, duydunuz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu tarz videolar daha çok gelecek. Bu Çakmak ve Minnoş'un zaman zaman videolarını sizinle paylaşacağız. Buradan siz de bunların büyüdüğüne şahit olacaksınız. O zaman Hafsanur ve Niloya kendinize iyi bakın çocuklar.
Evet. Güle güle.
Görüşmek üzere.
Bak burada.